Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli, fırınsız, kolay bir cheesecake yapacağız. Öncelikle cheesecake'imin tabanını hazırlamakla başlıyorum. iki paket burçak bisküviyi rondodan un haline gelene kadar eziyorum. Bisküvilerim un ufak olduktan sonra bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine üç buçuk yemek kaşığı kadar eritilmiş margarini döküp güzelce karıştırıyorum. Karıştırma işlemim bittikten sonra hazırlamış olduğum kelepçeli kalıbımın tabanını döküyorum ve güzelce yayıyorum. Sonrasında üzerine bastırarak düz bir taban oluşmasını sağlıyorum ve buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Arasının kreması için bir litre sütü, bir buçuk çay bardağı irmiği, iki çay bardağı şekeri ocağa alıyorum ve kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum.
Kremam kaynadıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilini ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sonrasında ocağın altını kapatıyorum. Dinlenmiş olan alt tabanımın üzerine hazırlamış olduğum kremayı döküyorum. Sonrasında düz bir zemin olacak şekilde düzenliyorum.
Düzenleme işlemim bittikten sonra soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Üzerinin çilek sosu için bir küçük tencerenin içerisine iki yüz elli üç yüz gram kadar çileği, bir su bardağı suyu, yarım çay bardağı şekeri ve iki yemek kaşığı nişastayı ekleyip ocağa alıyorum ve kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Sosum piştikten sonra çileklerin ezilmesi için blenderdan geçiriyorum. Sosumu hazırladıktan sonra hazırlamış olduğum cheesecake'in üzerine döküyorum ve her yere eşit olacak şekilde yayıyorum. Buzdolabında üç dört saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ve benim çilekli cheesecake'imin son görüntüsü bu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.